Sevgili seyirciler, yirmi beşinci Sakarya Halısaha Olgunlar Futbol Turnuvası e, muhteşem bir organizasyonla başladı. Şimdi e, bu konuyla ilgili görüşleri alalım. Efendim iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
E, konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Müdürüm?
Valla gençliğimizden beri süregelen bir turnuva. yirmi beşinci yıla ulaşmış, çok memnun oldum. Ee, İnşallah adına yakışır bir turnuva olur. Olgunlar turnuvası bu. Ee, fazla böyle kırgının olmadığı, centilmence bir turnuva olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Efendim sizden de görüş almaya devam edelim.
Ee, sağlıklı toplum sağlıklı bireylerden oluşur. Buradaki olgunlar diyoruz ama bunlar hayatının gençliğini yaşayan arkadaşlar. Bu turnuvada bir araya gelecekler. Biz de onları zevkle seyredeceğiz.
Teşekkürler. Efendim hoş geldiniz. Ankara'dan geldiniz.
Evet, Ankara'dan geldim.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Daha önce katıldım ama bu seneki biraz daha güzel görünüyor. Yani yirmi beş yılı devam ettirmeleri çok güzel. Organizasyonu yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet efendim.
Evet, her sene farklı heyecanlarla yaşanıyor Olgunlar Turnuvası. Sakarya'nın ismiyle özdeşleşmiş bir turnuva. Gerçekten sadece Türkiye'de değil, dünyada da eşi benzeri olmayan bir turnuva. Dolayısıyla burada yaz akşamlarında spor severler hem keyifli zaman geçiriyorlar, hem keyifli sohbetler yapıyorlar, hem de geçmişte olan futbolla olan anılarını tazeliyorlar. Güzel bir turnuva olacağına inanıyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet. Sizler neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, ben de dostluk ve kardeşlik çerçevesi içinde geçmesini temenni ediyorum. Her yıl düzenleniyor. Bu yıl yirmi beşincisi. Yılda bir kez de olsa Adapazarlıların birbirini, yılda bir kez de olsa Adapazarlıların birbirini gördüğü, sohbet ettiği bir yer oluştu. Ben tertip edenlere e, tebrik ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler. Evet. Sizlerden de görüş almaya devam edelim.
Evet. Ben arkada, arkadaşları kutluyorum. Güzel bir organizasyon başlattılar. Spor adına, Sakarya'nın olgunlar adına. İnşallah fair play ölçüsü çerçevesinde lig biter. Kendilerini kendilerine başarılar diliyorum. Sporculara başarılar diliyorum.
Peki siz de bir iki laf söyleyin lütfen.
Ee, şimdi futbolun Türkiye'de beşi olan Sakarya'mızda yirmi beşincisi düzenlenen bu Olgunlar Turnuvası'ndaki bu sene özellikle Sayın Şamil Bilgin'in katkılarıyla çok çok daha güzel olmuş. İnşallah e, fair play kuralları içerisinde e, kazasız belasız turnuvamızı bitiririz. E, Türkiye'de hatta dünyada eşi benzeri olmayan bir turnuva. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizin söyleyecekleriniz var mı efendim?
E, güzel bir organizasyon.
Kısa bir, evet.
Çok beğendik. Mesela çevreyi, sonra misafirlerimizi, gelen arkadaşlarımızı, yetkilileri, organizasyon e, yapan yetkililer e, başarılı, güzel bir organizasyon yapmışlar. İnşallah sonuçlar da iyi olur.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, e, görüş almayı sürdüreceğiz. E, Muhteşem bir organizasyon dediğimiz gibi. Efendim iyi akşamlar dileyelim.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.
Buradaki arkadaşlara, gelenlere, misafirlerimize böyle bir gece geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ben okulumuzun öğretmenlerindenim.
Hı hı.
Sakarya halkımıza hayırlı olsun diyoruz inşallah.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Sizden de bir görüş alalım kısaca.
Şimdi biz eğitimci olarak sadece eğitimin sınıflarda sırada olduğunu dışında sahnede, sahada, bahçede eğitimlerin devam ettiğine inandığımız için böyle bir sahanın oluşmasına elimizden geldiği katkıda bulunduk. Bu turnuvanın bütün hayırlı olmasını diliyorum. Gençlerimizin kurallara göre uyarak turnuvaya devam etmelerini istirham ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Bizden de saygılar olsun. Sevgili izleyiciler, röportajlarımız biraz sonra tekrar devam edecek. Görüşler alacağız. yirmi beşinci Sakarya Olgunlar Turnuvası çeyrek yüzyılı geride bırakıyor bu müsabakalarla. Fevkalade bir organizasyon olduğunu herkes ifade ediyor. Zannediyorum güzel maçlar seyredeceğiz. Biraz sonra da e, çok önemli konuklar, tanınmış renkli simalar gelecek ve muhtemelen bir gösteri maçı da yapacak. Biz zaman zaman e, mikrofonlarımızla, ekranlarımıza sizi getireceğiz. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. Ee, sevgili izleyiciler, yine bu organizasyonda emeği olan gazeteci arkadaşımız Feridun Özdemir ile beraberiz. Merhaba sevgili kardeşim.
Merhaba.
Evet, e, geldik turnuvanın startına, değil mi?
Evet. Bugün e, evet bugün bugün e, yaklaşık bir aylık çalışmanın meyvesini alıyoruz.
Koşuşturuldu, edildi. Zevkli dakikalar oldu. Evet.
Yaklaşık kırka yakın e, futbol takımı e, katılıyor. E, ilkler yaşanıyor. Sahamızı yeniledik. Yeni tribünler yaptık. E, aynı zamanda ilk defa canlı olarak e, dünyanın her tarafından izlenebilecek Sakarya Televizyonu nokta T V'den e, herkes izleyebilecek böyle bir ayrıcalıklarımız oldu.
Evet. T V'den, evet, evet.
E, fair play e, ön plana çıkmasını istiyoruz. İnşallah umduğumuz gibi olur. E, çok güzel bir turnuva olur. Sakaryalılara, katılan tüm takımlara, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Böyle bir canlı yayını gerçekleştirdiğiniz için.
Teşekkürler.
İnşallah e, güzel geçecek.
Evet.
İnşallah.
Ben biraz önce e, sevgili Feridun kardeşimi türbünde cep telefonunu eline almış.
Evet.
Oradaki görüntüleri bana gösteriyordu. Ne güzel bir keyif, ne güzel bir teknoloji. Harika. Şu an dünyanın her yerinden isteyen bizi izleyebiliyor. Bu da fevkalade güzel bir şey. Ee, ne mutlu bizlere diyeceğiz, değil mi?
Evet. Teşekkür ediyoruz tekrar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Senin de emeklerin var. Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, dediğimiz gibi tekrar röportajlarımızı sürdüreceğiz. Sevgili izleyiciler, Bugün başlayacak, biraz sonra başlayacak olan e, yirmi beşinci Sakarya Olgunlar Turnuvası'nın e, sunuculuğunu, maçları anlatacak olan e, Onur e, Gülen kardeşimiz geldi İzmit'ten. Kendisi aynı zamanda ses sanatçısı. Zaman zaman gitarıyla da eşlik edecek bize. Ancak öncelikle bu akşam maç anlatacak. Bu maç anlatımı öncesi bakalım neler söyleyecek. Ben çok heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Çok keyifli bir hava var. İlk defa Sakarya'da böyle bir organizasyon olduğunu sizden duydum. Ee, mükemmel bir havaya solumakla beraber buradaki çalışan arkadaşlarımla beraber keyif de almak istiyorum tabii ki. Ee, biraz önce büyüklerimizin dediği gibi de fair play çerçevesinde geçerse de çok büyük keyifler alacağız bu organizasyondan. Ben de sunuculuğunu ve e, spikerliğini yapacağım. Bir aksilik çıkmazsa, e, hava şartları da bize uygun şekilde e, olursa da çift taraflı mutlu olacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah. Zaman zaman senden şarkılar da dinleyeceğimizi düşünüyorum.
Yapacağım, yapacağım tabii. Önümüzde uzun bir dönem var. E, finale kadar çok uzun bir dönem var. E, bununla beraber kendi orkestramla beraber de e, gelip burada konserler vereceğiz. E, nasip olduğu takdirde de tek başıma gitarla da rezitaller yapacağım.
İnşallah. Peki. E, tekrar görüşeceğiz. E, şimdiden kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, e, turnuvadan e, söz edeceğiz tekrar tabii ki. Ancak bu arada turnuvayı çok uzun süre takip eden meslektaşımız, gazeteci arkadaşımız var yanımızda. E, sevgili Hasan kardeşim, neler söyleyeceksin yirmi beşinci E, Olgunlar Futbol Turnuvası'na yönelik?
Size de bize de hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biz de bu işin ilk heyecanını yaşıyoruz.
Ee, evet.
Sevgili izleyiciler, çünkü internet ortamından ilk defa böyle canlı bir yayın yapıyoruz. Heyecanlanmamamız mümkün değil. Kesinlikle biz de çok heyecanlıyız. Bakalım sonucu nereye getireceğiz bilemiyorum. Evet.
Ee, Engin tecrübenle bu işin içinden her zaman gibi e, başarıyla çıkacağını umuyorum, İnanıyorum.
İnşallah.
Zaten bakıyorum Erhan Koçdemir, Ethem Koçdemir.
Ekibimiz sağlam çok şükür.
Ekibi gördüğümüz zaman gerisi e, sorun değil.
Evet. Hı hı.
E, yani işi ellerine teslim edince sorun çıkacağını sanmıyorum. Dile kolay, tam yirmi beş sene, çeyrek asır düşündüğümüz zaman şurada görüyorum, siz de görüyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle birçok gencimizin daha dünyada olmadığı dönemlerde bu turnuva başlamıştı.
Başlamış, evet.
Ee, tabii bu turnuvada öncelikle aklıma ilk gelen, turnuvanın yapımında, e, düzenlenmesinde büyük emeği geçip de aramızda olmayan kişiler. Necdet Güngörsün, rahmetli Necdet Güngörsün abimiz başta olmak üzere tüm e, Şehitlerimize, futbol şehitlerine, olgunlar şehitlerine ve ölmüşlerimize rahmet diliyoruz tabii ki. Ee, onun dışında aklımıza gelmeyen diğer ölmüşlerimize rahmetle anıyoruz. Baktığımız zaman canlı yayın olarak, çim olarak, tribünler olarak e, ve ön, ön büyük özelliği de Milli Eğitim Camiası adına bu sene bu turnuvanın düzenlenmesi fevkaladenin fevkinde. Yani e, eskisi gibi sıkıntılar yok. Geçen mesela siz sormuştunuz ne eksikti falan diye. Konuşmuştuk. Işık eksikliği vardı, tribün eksikliği vardı, saha zemin eksikliği vardı. Hepsi oldu.
Şimdi hepsi on numara olmuş durumda.
Şimdi güzel.
Evet.
E, bir dezavantajımız e, Ramazan ayının erken gelecek olması. O da işte takım sayısının biraz az olmasına neden oldu ama her şerde bir hayır vardır gibi düşünerek bu az katılım öz olacaktır. Çünkü kurulduğu dönemlerde de böyleydi. Ben bu sene bu turnuvanın daha renkli, daha güzel geçeceğine inanıyorum. Size, bize, hepimize hayırlı olsun.
Peki sevgili Hasan Gökdemir, peki bu turnuvanın e, kaç yılını takip ettiniz gazeteci olarak?
Ee, nereden şöyle söyleyeyim abi. Tribün olarak, tribünde dahil edersek tam yirmi beş yıl.
yirmi beş yılın hepsini tamamını izledim diyorsunuz.
yirmi beş yıldır buradayım, evet. Evet.
Peki gazeteci izlenimleriniz arasında heh,
Tribünde dahil. doksan üç yılından itibaren, doksan üç yılından itibaren gazeteci olarak buradayım.
gazeteci olarak izledin. Peki bu izlenimlerin sırasında neler yaşadın enteresan olarak? Bize biraz özetler misin?
Abi şimdi ee, şunu itiraf etmek lazım. Geçmişteki Olgunlar Futbol Turnuvası'nı mumla arıyorum. Neden arıyorum? Ee, buraya şimdi saymakla bitiremeyeceğim öyle takımlar geldi oynadı ki e, profesyonel olanlardan, faal olanlardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Senin benim gibi hani biraz göbeği falan kaçmış, eski spor oynamış, sporu seven insanlar buraya çıktığı zaman çok çok güzel oluyordu.
Evet.
Festival havası yaşanıyordu. Ama her geçen dönem e, yaş baremin biraz düşmesi buradaki turnuvayı hem kaliteli hale getirdi hem olaylı hale getirdi. E, turnuva genel koordinatörümüzün de söylediği gibi fair play ruhu bu sene çok önemli. Spor ahlakı çok önemli. Bu sene bu olaylara dikkat edenler, bunu uygulayanlar kazanacak. Ama onun dışında geçmişi aramıyoruz mu? Arıyoruz.
Evet.
Bu sene de özellikle yaşlı olgunlarda yine geçmişi anımsatmayacak bazı takımlarımızda büyüklerimizin olacağını düşünüyorum. Ha, onun dışında mesela bu saha böyle değildi, bu okul yoktu, bu tribün yoktu falan. Gençleri görüyorum. Bunların içerisinde bizim evlatlarımız var. Ee, torun diyeceğimiz kızlarımız, çocuklarımız var. Bundan güzel bir şey olmaz abi. Burası turnuvadan çıktı.
Evet.
Türkiye'ye, sizlerin sayesinde dünyaya mal oldu internet aracılığıyla. İnşallah çok daha güzel şeyler hep birlikte paylaşırız.
İnşallah. Bu arada dikkatimi çeken bayağı oldukça aile var. Ee, bu da hoş ve güzel bir şey diye düşünüyorum.
Evet, evet. İşte onu sen de biliyorsun Şaban abi. Ee, bayan tribünlerinin azlığından şikayetçiydik hepimiz.
Hı hı.
Ee, bu sene senin de gördüğün gibi e, bu tribünü genişlettik. Emeği geçenlere e, ben de teşekkür ederim, tebrik ediyorum gerçekten. Ama görüyorum yetmiyor. Demek ki bunu biraz daha ilave yapmamız lazım.
Evet. Evet. Bu sene yapılmış zaten.
Ee, evet, evet orası var.
Karşıki tribünlerde ilaveler olmuş.
Bak şimdi geçen sene geç, karşı tarafta tribün yoktu.
Hı hı.
Bu kadar düzenli değildi. Dikkat ediyor musun? Açılış ama her taraf kalabalık. Bu sene de bunun talep e, göreceğini, daha renkli geçeceğini gösteriyor abi.
Evet, ne güzel, ne güzel. Evet. Evet.
Ama sizin de desteğinizle bu akşamdan itibaren tüm dünya bizi izlemiş olacak.
Ee, İnşallah, inşallah biz de teşekkür ediyoruz.
Sizleri de tebrik ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, röportajlarımızı sürdüreceğiz. Ancak bu arada biraz sonra çok güzel bir konser olacak. Onu dinleyeceğiz zevkle. Ee, şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Selamun aleyküm güzel Sakarya'mın güzel insanları. Hoş geldiniz. Sayın protokol hoş geldiniz. Eller hop.
Yeni bir sezon ettim kızların en güzeli, ne yerden ne de gökte yoktur eşi benzeri. Deli değil beni hem nazlı hem cilvesi, böyle aşk olmaz. Yeni bir sezon ettim kızların en güzeli, ne yerden ne de gökte yoktur eşi benzeri. Deli değil beni hem nazlı hem cilvesi, böyle aşk olmaz. Gel dediğim gelmiyor, sev dediğim sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz. Gel dediğim gelmiyor, sev dediğim sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz.
Arka taraf. Elleri göreyim. Neredesiniz?
Hem bana bekle diyor hem de beni seviyor. Bu ne acayip iştir, aklım pek yol almıyor. Hayat bir yalan olmuş, yalandan hiç bezmiyor. Böyle aşk olmaz. Hem bana bekle diyor hem de beni seviyor. Bu ne acayip iştir, aklım pek yol almıyor. Hayat bir yalan olmuş, yalandan hiç bezmiyor. Böyle aşk olmaz. Gel dediğim gelmiyor, sev dediğim sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz. Gel dediğim gelmiyor, sev dediğim sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz.
Kale arkası neredesin? Canlı. Hop.
Kızlar sana ne diyeyim, daha ne söyleyeyim? Oldum başıma bela, kime gidip diyeyim? Seni sevdim yetmedi, isteklerim bitmedi, böyle aşk olmaz. Kızlar sana ne diyeyim, daha ne söyleyeyim? Oldum başıma bela, kime gidip diyeyim? Seni sevdim yetmedi, isteklerim bitmedi, böyle aşk olmaz. Ben dediğim gelmiyor, sen dediğin sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz. Ben dediğim gelmiyor, sen dediğin sevmiyor, halimi bilmiyor, böyle aşk olmaz.
Sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı, sevdan olmasaydı da gönülle dolmasaydı, dünya neye yarardı da protokol olmasaydı, dünya neye yarardı da Sakarya olmasaydı. Her tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de Sakarya bir tane. Hani eller? O yaz gül yarar da güzellere yarar. O yaz gül yarar da güzellere yarar. Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Dar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin İçinde de benimki bir tane. Hani eller, hani? Karşı taraf. Devam eller. Hop.
Ellerimde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Ellerimde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden.
Neredesiniz? Nasıl? Güzel Sakarya'mın güzel insanları. Hop. Haydi horon ediyoruz. Karadeniz uçağı. Mustakim. Haydi kız folklor ekibi nerede? Yükledim kırakıma gül gelmez amasını, yükledim kırakıma gül gelmez amasını. Sayar mısın bebeğim benim gibi ayları, sayar mısın güzelim benim gibi ayları. Ah ayları bayları geldi gücüm ayları, on beş yaşına kızın salları, on beş yaşına kızın salları salları. Ah bayları bayları geldi gücüm ayları, ah bayları bayları geldi bahar ayları, on beş yaşına kızın salları, on beş yaşına kızın salları. Cemal abi, belli oldu. Hoş geldiniz.
Gökte yıldız sayılmaz, çiğ yumurta yiyilmez. Gökte yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz. on beş yaşına kızın cilvesine doyulmaz. on beş yaşına kızın cilvesine doyulmaz. Ah vayları vayları, geldi küçük ayları. on beş yaşına kızın salları. on beş yaşına kızın salları. Hop hop hop. Beni yaktığın gibi çıraları yakmadın. Bir kerecik yüzüme kuaförcüğüm bakmadın. Hey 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 hey. Ayağında çapula takır tukur edeyim. İstedim anasından madur mudur edeyim. Ayağında çapula takır tukur edeyim. İstedim anasından madur mudur edeyim. Ayağında çoraplar topuktan dize kadar. Yüzüm verdim yarıma, buradan adaya kadar. Hey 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 hey. Ayağında çapula takır tukur edeyim. İstedim anasından madur madur edeyim. Ayağında çapula takır tukur edeyim. İstedim anasından madur madur edeyim. Gece yarılarına dolaştım sakin sakin. Sensiz yaşayamıyorum, tiryakinim tiryakin. Yaşar mı kız yaşar mı da bağım denizde susuz. Yaşar mı kız yaşar mı ha bu ofli sevdası. Gökyüzünde bulunsun benim için olsun. Kapattı telefonu hani yanımda yoksun. Çıkma yavrum çıkma portakal ağacına, düşü de elecesin dallar anlamadığına. Uy Allah'ım Allah'ım kereler dereler, hadi onun adına yedi beni birer. Ben sensiz yaşayamam, sensiz nefes alamam. Alıştırdın kendine, senden ayrı duramam. Hey, hey.
Yavrum senin yüzünden oldum deli divane, adım adım peşimde dolaşırdım pervane. Bana yettikleri onun hepsi bir bahane, gösterdiği yiyici oh ne anneşan. Yavrum senin yüzünden oldum deli divane, adım adım peşimde dolaşırdım pervane. Bana yettikleri onun hepsi bir bahane, gösterdiği yiyici oh ne anneşan. Hani çok seviyordun ayrılamam diyordun, hani biz ayrılırsak yaşayamam diyordun. Dizlerimin dibinden yanımda gitmeyordun. Nerede, nerede, nerede Sakarya nerede? Ali Kemal Velioğlu neredesin? Yaylaları dağları, gezelim havaları, yaylaları dağları, gezelim havaları. Nasıl söyledin bana bu kadar yalanlar? Nasıl söyledin bana bu kadar yalanlar? Sevdalıyım, sevdalıyım, sevdam bize moralli. Sevdalıyım, sevdalıyım, sevdam bize moral. Seni seven adama ne lazım dünya malı? Seni alan adama ne lazım dünya malı? Teşekkürler.